Güneşli bir pazar gününden herkese merhabalar demek isterdim ama klasik İngiliz havası olduğu için bulutlu bir pazar gününden herkese merhabalar. Apple uzun süredir üzerinde çalıştığı iOS 14.5 güncellemesini yayınladı. iOS 14.5 güncellemesiyle gelen yenilikler neler? Koronavirüsten dolayı herkesin de bildiği gibi maskeyle iPhone'ların yüz tanıma özelliği çalışmıyordu. Ancak bu güncelleme ile kolunuzda Apple Watch varsa iPhone kilidi otomatik olarak açılıyor. İlginç tarafı yüzünüzü kapattığınızda da başkası da yüzünü kapattığında da iPhone kilidi otomatik olarak açılıyor. Ama aynı zamanda da saatinize bildirim geliyor. Bu bildirimde telefonunuzu kilitlemeniz için seçenek sunuyor. Kilitlediğinizde de telefonunuzun şifresini istiyor. iOS 14.5 güncellemesiyle gelen diğer yenilikler neler? 4 yeni Siri sesi, 14 yeni emoji, farklı farklı ten renklerinde, yeni kalp emojileri ve sakallı kadın emojisi de gelmiş. Apple Maps yolda kaza bildirimi, yol hasarı bildirimi yapma. Kişisel veri kontrol ayarı, bu ayar ile iPhone'unuzdaki uygulamaların verilerinize erişip erişilemeyeceğine izin verme seçeneği sunuyor. Örneğin önceden Amazon'a girip herhangi bir ürün aradığınızda bunun reklamlarını girdiğiniz uygulamalarda ya da web sayfalarında görüyordunuz. Bunun kontrolünü size veriyor. Update'te çok küçük özellikler var ama çok da önemli özellikler var. Benim en çok sevdiğim özellik ise tabii ki maskeyle telefonunuzu açabilme özelliği. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Parmağını çek oradan. Farklı bir emoji... Ne farklı değil miyim ya? Kişisel veri kontrol ayarı, bu ayar ile telefonunuzdaki yani uygulamaların sizin verilerinize erişip ona göre reklam sunmanıza dayanıyor. Tamam. Koronavirüsten dolayı Allah'ım ya, inanamıyorum yani.